Hadisi şerif, mümin odur ki elinden, elinden ve dilinden insanlar emindir. Emin ne demek? Ondan bir zarar gelmez. Ben ona kefil olurum. O bunu dememiştir, dilinden emin. Ve elinden, yani eyleminden. O böyle şeyler yapmaz diyerek insanların hakkınızda çok rahat kefil olabilecekleri bir intiba uyandırmışsanız siz güzel ahlaklı bir insansınız. Ve güzel ahlak peygamber hasletidir. Güzel ahlak İslamiyet'in ta kendisidir. Din güzel ahlak demektir zaten. Böyle olunca da her gece sizin için Kadir Gecesi ve her gün sizin için bayramdır. Dünyanız da ahiretiniz de aydınlanmıştır artık. Evet, sözünden, sohbetinden dinleyenler müstefid olsun. Bir babanın evladı için ya da bir üstadın öğrencisi için en çok istediği şey, sözünden ve sohbetinden dinleyenler müstefid olsun. Seni dinleyenler yararlanmış olsun. Yani bizden aldığın ilmi bizden sonrakile, sonrakilere ulaştırmada çok açık bir kanal oluver demek istiyor. Gözüm nuru, yalan dünyada imkanı beka yoktur. Yalan dünyaya aldanmak kadar vazıh hata yoktur. Gerisi yalan dünya, her şey geçicidir ve yalandır. Her, her şey birer vehimden ibaret. Madem geçiyor, bitiyor, tükeniyor, ehemmiyeti yoktur. Bu geçip biten, tükenen şeylere gönül bağlanma, bağlarsan apaçık hatadır. Sen kendi elinle etmiş olursun, elinde bir şey kalmaz. Cam kırıklarından başka, onlar da avucunu par par şerha şerha eder.